Şu anda Port Authority'de otobüsten çıktım. Burası kırk ikinci cadde ve sekizinci Avenue'nün köşesi. Times Square'e bir blok. Bakın buyurun. Bu kadar önemli bir yerde. Ve Türkiye'deki sessizlerin yapmış olduğu bir ilan: Stop Erdoğan. Böyle bir şeyi ilk defa görüyorum New York'ta. Bunları parasını veren Türkiye'nin sessizleri diye reklamını koymuşlar ve diyorlar ki Erdoğan'ı durdurun. Çok önemli. New York tarihinde ben böyle bir şeye ilk defa rastlıyorum. Burada bu ilanı vermek kim bilir kaç paradır ama milyonlarca insan kafasını kaldırdığı zaman etrafa ilk gördüğü şey bu: Stop Erdoğan.